Balıkesir Canisi, bir seri katliamın anatomisi. Balıkesir'in Edremit ilçesi, normalde sakin bir sahil kasabası iken, 18 Ekim akşamı saat 23 sularında başlayan olaylar zinciriyle bir anda büyük bir kaosun merkezine dönüştü. Acil 112 çağrı merkezine hızla yükselen şiddet raporları gelmeye başladı. Altınkum Mahallesi Ertürk Caddesi'nde bir araç gasp edilmiş ve silah kullanılmıştı. Olay yerine sevk edilen ekipler ilk kurbanın 19 Motorlu Piyade Tugay Komutanlığı'nda görevli uzman çavuş Kemal Ekri olduğunu tespit etti. Ekri, tabancayla vurularak öldürülmüş ve 46 AHZ 090 plakalı otomobili fail tarafından gasp edilmişti. Kamuoyuna yansıyan bu ilk şiddet eylemi, suçu başlangıçta basit bir soygun veya gasp girişimi olarak çerçeveledi. Ancak bu, saldırganın daha derin ve hedefe yönelik amaçlarını gizleyen kritik bir taktikti. Bu cinayet, failin hızla hareket etmesi ve güvenlik güçlerini bunaltması için gereken hareket kabiliyetini sağlamış oldu. Olay, Edremit'in Güre ve Akçay gibi çeşitli mahallelerinde yaralamalarla devam etti ve Edremit ilçe merkezine kadar süren gergin bir takiple doruğa ulaştı. Kovalamaca sırasında polis memurları İbrahim Gül sağ ayağından, Ümit Işık ise karnından yaralandı. Olaylar silsilesi polis ile silahlı şüpheli arasında çıkan çatışmada saldırgan Mustafa Emlik'in vurularak etkisiz hale getirilmesiyle son buldu. Ancak bu noktada dahi bu vahşetin gerçek başlangıcı ve ardındaki kişisel takıntı tam olarak anlaşılmış değildi. Saldırgan Mustafa Emlik'in profili incelendiğinde yüksek riskli bir nüksetme eğilimi olan bir şiddet faili olduğu görülmektedir. Emlik, daha önce kasten öldürmeye teşebbüs, cebir tehdit veya hile kullanarak kişiyi hürriyetinden yoksun kılma ve basit yaralama gibi ciddi suçlardan hüküm giymişti. 2013 yılında İstanbul Silivri'de çalıştığı oto yıkamacıda alacak meselesi yüzünden kendisini işten çıkaran patronunu çok sayıda bıçak darbesiyle yaralaması tepki olarak anında ve ölümcül şiddet uygulama eğilimini ortaya koyuyordu. Bu eylem nedeniyle kasten öldürmeye teşebbüs suçundan 8 yıl 9 ay hapis cezasına çarptırılmıştı. Hukuk sistemindeki kritik bir zafiyet bu trajedinin zeminini hazırladı. Emlik, Eylül 2019'da girdiği Burhaniye T tipi kapalı cezaevinde geçirmesi gereken süreyi tamamladıktan sonra açık cezaevine geçme hakkı kazandı. 26 Haziran 2025 tarihinde Burhaniye cezaevinden salıverilen Emlik, yasa gereği 48 saat içinde Çanakkale'deki açık cezaevine gitmesi gerekiyordu.
Ancak Emlik bunu yapmayarak ortadan kayboldu ve Burhaniye Başsavcılığı 29 Haziran'da hakkında arama kararı çıkardı. Yüksek riskli bir hükümlünün 4 aya yakın, yani Haziran sonu ile Ekim ortası arasına kadar denetimsiz olarak firari kalması, sistemin bu tür şiddet eğilimli firarileri hızlıca yakalama protokollerindeki kritik boşluğu gözler önüne sermektedir. Bu süre zarfında Emlik'in şiddet arayışı psikolojik bir krizle birleşerek Edremit'teki felakete yol açtı. Mustafa Emlik'in sabıka geçmişi ve yargı takvimi. Yıl 2013. Suç, patronunu kasten öldürmeye teşebbüs. Sonuç, 8 yıl 9 ay hapis cezası. Yıl Haziran 2025. Koşullu salıverilme nakil. Çanakkale açık cezaevine gitmeyerek firar etti. Yıl 29 Haziran 2025. Resmi firar durumu. Arama kararı çıkarıldı. Firarda olduğu dönemde Emlik, ailesinin yaşadığı Edremit'te bir inşaat şirketinin satış ofisinde gayri resmi olarak çalışmaya başladı. Burada cinayet silsilesinin fitilini ateşleyecek olan AZ adlı kadınla tanıştı. Emlik'in AZ'ye duyduğu ilgi karşılıksız kaldı. Kadının arkadaşlık tekliflerini sürekli olumsuz yanıtlaması, Emlik'in durumu tehlikeli bir takıntı haline getirmesine neden oldu. Saldırılardan kısa bir süre önce Emlik'in AAC ile tekrar görüştüğü, ancak yine kesin bir olumsuz yanıt aldığı belirlendi. Bu nihai ret, şiddetin doğrudan psikolojik tetikleyicisi oldu. Olay gecesi Emlik, kadını defalarca aradı ancak AZ'yi kendisine zarar vereceği korkusuyla telefonlara cevap vermedi. AC'nin bu doğru tehdit değerlendirmesi ve telefonu açmaması hayatını kurtaran kritik bir karar olarak kayıtlara geçti. Soruşturma, Mustafa Emlik'in o geceki ilk hedefinin AC olduğunu kesin olarak ortaya koydu. Birincil hedefine ulaşamayınca Emlik'in eylemleri, AC'nin çevresindeki sembolik destek yapısına karşı misilleme ve nihayetinde genelleşmiş rastgele teröre dönüştü. Bu saplantı kaynaklı şiddetin, reddedilenin intikamını dolaylı yollarla alma eğilimini açıkça göstermektedir. Demir. Soruşturmalar, kamuoyunun bildiği gasp olayından önce bir cinayetin daha işlendiğini ortaya çıkardı. Cinayet serisi, sessiz ve içeride gerçekleşen bir eylemle başlamıştı. İkizçay mahallesindeki bir apartmanın zemin katında tek başına yaşayan 25 yaşındaki Olcay Özdemir'in cansız bedeni, komşuların kırık pencere camındaki kan izlerini fark etmesi üzerine polise haber verilmesiyle ortaya çıktı. Özdemir'in başına tabancayla ateş edilerek öldürüldüğü belirlendi.
Özdemir'in dairesinin coğrafi konumu, cinayetin Emlik tarafından işlendiği ihtimalini güçlendirdi. Özdemir'in evinin, uzman çavuş Kemal Ekri'nin öldürüldüğü Altınkum Mahallesi Ertürk Caddesi'nin sadece iki sokak arkasında olması, araştırmanın bu yöne kaydırılmasını sağlayan önemli bir adli delildi. Elde edilen kanıtlar, Olcay Özdemir'in de Mustafa Emlik tarafından öldürüldüğünü kesinleştirdi. Özdemir cinayeti, Emlik'in psikolojik saplantıdan fiziksel şiddete geçtiği anı temsil etmektedir. Bu, seri katliamlar öncesinde sıkça görülen ve failin daha büyük eylemlere girişmeden önce çözünürlüğünü test ettiği özel bir eylem, yani ısınma cinayeti niteliği taşımaktaydı. Özdemir cinayetinden kısa süre sonra, yaklaşık saat 23'te uzman çavuş Kemal Ekri'nin öldürülüp otomobilinin gasp edilmesiyle olay kamuya mal oldu. Ekri'nin öldürülmesi, Emlik'in öfke motivasyonundan ziyade hareket kabiliyetini artırmaya yönelik taktiksel bir hamleydi. Cinayet, Emlik'in Edremit'in farklı bölgelerinde hızla hareket etmesi için kritik olan bir araca sahip olmasını sağladı. Bir askeri personelin hedef alınması, olayın ciddiyetini anında en üst seviyeye çıkardı ve bölge genelinde geniş çaplı bir insan avını başlattı. Gasp ettiği araçla kaçmaya başlayan Emlik, yolda Volkan Özalp'ı tabancayla boynundan yaralayarak uzaklaştı. Kaçış rotası boyunca eylemlerinin niteliği giderek kaotikleşti. Akçay Kavşağı'ndan Güre yönüne dönerken kırmızı ışıkta önünde duran rastgele bir araca ateş etmesi kontrolünün tamamen çözüldüğünü gösterdi. Bir firarinin kaçış sırasında rastgele araçlara ateş açması sadece daha fazla dikkat çekmeye yarar. Bu durum, Emlik'in artık yakalanmaktan veya hayatta kalmaktan çok bulunduğu çevreyi terörize etmeye ve öfkesini yansıtmaya odaklandığını gösteriyordu. Emlik, kaotik saldırılarına rağmen asıl hedefi AC'ye olan nefretini yönlendirmeyi sürdürdü. Güre yönünde kaçarken yaraladığı kişiler arasında intikam motivasyonunu kanıtlayan iki kritik isim vardı. Yaraladığı Doğan Can'ın arkadaşlık teklif ettiği AC'nin ağabeyi olduğu ortaya çıktı. Bu saldırı, AC'ye doğrudan acı vermek amacıyla gerçekleştirilmiş dolaylı bir kötü niyet ifadesiydi. İkinci hedeflenen kişi ise market işletmecisi Ramazan Özbek'ti. Özbek'in Emlik'in saplantılı olduğu AC'nin Ağustos ayında ayrıldığı eski sevgilisi olduğu belirlendi. Emlik'in bu kişileri bilerek hedef alması AZ'nin sosyal çevresi hakkında detaylı bilgiye sahip olduğunu ve intikamını bir sistem dahilinde gerçekleştirdiğini gösterdi. Bu eylemler, reddedilen bir kadını cezalandırmak için onun destek ağını hedef alan vekaleten kadın cinayeti olarak analiz edilmelidir.
Marketin güvenlik kamerası görüntüleri ayrıca, Emlik'in Özbek'i yaraladığı sırada alışverişe gelen bir çocuğu da hedef aldığını, ancak çocuğun kaçıp kurtulduğunu ortaya çıkardı. Bu detay, Emlik'in sınırsız öfkesinin masum çocuklara dahi uzandığını gösteriyordu. Akçay Mahallesi yönüne devam eden Emlik, evin önünde bulunan jeoloji mühendisi Göktuğ Çalık'ı ateş ederek öldürdü ve Melih Nergis'i yaraladı. Çalık'ın ölümü tamamen rastgele bir cinayet olup, şiddetin ulaştığı boyutu gözler önüne serdi. Ardından geçtiği Ulu Önder Atatürk Caddesi'nde Rukiye Karakaya'yı da yaraladı. Çatışmadan kısa bir süre önce Emlik'in Güre Mahallesi'ndeki halı sahaya gittiği, burada maç yapan gençlere hakaret edip havaya ateş ederek korku saldığı güvenlik kamerası kayıtlarından belirlendi. Bu eylem, Emlik'in hayatta kalma çabasını bırakıp son anlarını maksimal etki yaratmaya ve kendi sonunu getirecek büyük bir gösteriye dönüştürmeye odaklandığını göstermektedir. Bu tür bir gösteri arayışı, failin yakalanmaktansa polis ateşiyle ölmeyi intihar amaçlı çatışma tercih ettiğini düşündürmektedir. Mustafa Emlik'in neden olduğu kaos, polis ekiplerinin şüpheliyi Edremit ilçe merkezine kadar süren kararlı takibiyle son buldu. Polisle şüpheli arasında çıkan çatışma, Emlik'in durdurulması için zorunlu ve ölümcül bir müdahale oldu. Çatışma sırasında polis memurları İbrahim Gül sağ ayağından, Ümit Işık ise karın bölgesinden yaralandı. Bu, Emlik'in son ana kadar nedenli ölümcül bir tehdit oluşturduğunu ve polisin müdahalesinin daha fazla sivil kaybını önlemede ne kadar hayati olduğunu doğrulamaktadır. Saldırgan Emlik, çatışmada vurularak öldürüldü ve böylece Edremit'i sarsan dehşet silsilesi sona erdi. Mustafa Emlik'in yaklaşık 4 saat süren vahşeti bölgeye ağır bir bedel ödetmiştir. Toplamda 3 kişi hayatını kaybetmiş, ikisi polis olmak üzere 7'si yaralanmıştır. Yaralıların durumlarının iyi olduğu ve hayati tehlikelerinin bulunmadığı bildirilmiştir. Hayatını kaybeden uzman çavuş Kemal Ekri'nin cenazesi Ankara'da, Göktuğ Çalık'ın cenazesi ise Balıkesir'in Edremit ilçesi Güre Mahallesi'nde defnedildi. Uçurumdan dersler, kriminolojik ve hukuki değerlendirme. Mustafa Emlik'in eylemleri, AC'nin çevresini hedef alma gibi hem saplantı temelli kişisel intikamı hem de kırmızı ışıkta ateş açma, halı saha eylemi gibi yıkıcı, plansız kamu terörünü birleştiren karmaşık bir seri katliam örneği sunmaktadır.
Fail, hedeflediği kişiye ulaşamayınca şiddetini bu reddi sembolize eden herkese ve her yere yöneltmiştir. Bu trajedinin merkezinde hukuki denetimdeki ciddi bir zafiyet yatmaktadır. Emlik'in 2013'teki cinayete teşebbüs suçu, onun çatışmaya karşı gösterdiği ölümcül tepkinin açık bir uyarı işaretiydi. Böyle bir sicile sahip bir hükümlünün açık cezaevine geçiş hakkı kazandıktan sonra denetimsiz kalması ve firar durumunda 4 ay boyunca yakalanamaması sistemik bir hatayı temsil etmektedir. Bu gözetim eksikliği, psikolojik krizin kontrolsüz bir şekilde büyümesine izin vermiş ve Edremit'teki yıkımın kaçınılmaz hale gelmesine yol açmıştır. AKZ'nin ifadesiyle doğrulanan takıntılı davranışların erken safhada tanınması ve ciddiye alınması, bu tür felaketleri önlemede hayati öneme sahiptir. AKZ'nin tehlikeyi doğru değerlendirerek telefonu açmaması, hayatta kalmasını sağlamış, ancak bu reddediş dolaylı yoldan başkalarının hayatına mal olmuştur. Balıkesir vahşeti, adli sistemin yüksek riskli firarilere yönelik takip süreçlerini acilen gözden geçirmesi gerektiğini göstermektedir. Ayrıca reddedilme ve saplantı kaynaklı şiddet sinyallerine karşı toplumsal ve hukuki mekanizmaların güçlendirilmesi elzemdir. Olcay Özdemir, Kemal Ekri ve Göktuğ Çalık'ın anıları, adli gözetimdeki boşlukların ve insan psikolojisindeki karanlık saplantıların neden olabileceği geri dönülemez sonuçları hatırlatmaktadır. Bu video vesilesiyle bu alçakça katliamda hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı, yaralılara da acil şifalar diliyoruz.